Padişahın fermanını bilmez mi bu yiğitler?
Bilirler paşam. Lakin vazgeçmezler tepik oynamaktan.
Efendim ben talebe ve işçi arkadaşlarla birlikte futbol oynamaya devam edeceğim. İmalat Harbiye'nin gücünü göstereceğiz onlara. Merak etme Mahmut Nedim Bey. Cephaneleri sağ salim ulaştıracağız Anadolu'ya.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
İyi ki imalatı harbiyeli olduk.
Haydi!
Tam da zamanında geldi.
Çirkin adamlarız belki de ama sevdamız güzel bizim. Sevdamız.
Bu memleketin evlatları düşmana katiyen boyun eğmez.
Şimdi sıra bizde.
Bu millet ne büyük millettir. Elinde avucunda ne varsa gönderir bu vatan için.
Allah yardımcınız olsun. Haydi beyler.
El kadar çocuk. Bunun canı ne?
Yiğit iyi olacak.
Sanki herkese koşuyor, bir bana gelmiyor gibi.
Hep bugünü bekliyordum işte.
Ulan daha kavga etmedim ben bu herifle.
Çok özledim.
Kimse bizi yıkamaz be evlat.
Tolga! Yiğit için!
Asıl maç şimdi başlıyor Yiğit.
İstiklal ateşi yandı bir kere.
Büyüyecek, futbolcu olacak. Tek hayali var. Ankaragücü'nde oynayacak.